Bir, iki, üç.
Saç.
Makas.
Bir, iki, üç. Kuaför.
Kakül.
Kuaför.
Kakül. Saç makas. Kakül yani.
Olsun mu? Kalküle bir saç.
Tamam bir daha.
Bir, iki, üç. Ruj.
Ağaç.
Ruj ve ağaç.
Ağaç.
Ruj ve ağaç.
Ne olabilir ruj ve ağaç?
Ne olabilir ruj ve ağaç? Bir daha. Bir. <laughs> Oğlum bir şey bulamadık.
Tamam hadi.
İki, üç.
Ev.
Resim. Ev ve resim.
Tamam bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Sanat atölyesi.
Ressam. <laughs> Biz hiç yaşayamayacağız ya.
<laughs> Sanat atölyesi.
Yeniden.
Bir, iki, üç.
Araba.
Bilgisayar. Bir, iki, üç. Garaj.
Radyo.
Abi çok saçma. Tamam. Biz bunu yapmıyoruz. Biz ne yapalım biliyor musun? Sen harf söyle, ben harf söyle, oradan kelime türetelim. Biz onu çekiyoruz, bekleyin.